Herkese selam, ben Compixo ve bugün sizlerle beraber R.E.P.O oynuyoruz. Repo'ya devam ediyoruz. En son Emir Doruk ERTAN'la bir eve çıkmıştık. Şimdi tek başıma çekiyorum. Haberiniz olsun. Yani bir tane sağdan soldan bir gelmesin şimdi. <laughs>
Ne kadar komik.
Neyse. Herhalde yeni güncellemeler gelmiş. Benim haberim yok. Evet. Biraz oyunu öğrendim. Haberiniz olsun arkadaşlar. Yani onu niye alamıyorum ben? Tamam, aldım. Koydum buraya. Yeni karakterler falan da gelmiş. Onu da of, bu bayağı pahalı. Alalım götürelim bari madem. Şuradakini de alalım. Bu neymiş? Bu USB bellek mi? USB flash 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 bellek, ananı sik. Ananı amı kapına kaposu bir çekti. <laughs> Hesap makinesi. Abi bana lazım bu arada hesap makinesi arkadaşlar. Haberiniz ola. Bana çok lazım hesap makinesi. Ama fotoğraf çekti lan, kör oldum. Ya palyaço geldi ya. Keltoş palyaço. Tekme atmaz inşallah. Araştırmalarıma göre bu çocuk bana saldırmıyor. Ama balonlarına dokunmadım sürece. <laughs> Koşma çocuğum, koşma. Ya anayın amı. Ben patlatmadım. Ben patlatmadım. Gitti, okey. Ya ananın amını sikerim, daha ne istiyorsun ya? O bu ne? Be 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 be. Sen benim bütün balona koltuk şey yapıyor zaten. Görmedi beni. At lan buna tekme. Öyle lan sana. Bir de tekme at lan. Bu bana mı bakıyor lan? Oo, patlayıcı madde. Kendi kendi balonu patlatıyor ya deli.
Kız ben patlatmadım. Allah.
Merhabalar.
Ah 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 ah, kaç kalan kaç. Gitti herhalde. Kırmış ya. Ananı sikerim seni. Ne yazıyor burada? Are you still watching Moose Fighting Volume 2 Antler Marina Mania? Continue watching. Ananı Evet arkadaşlar, oyunu bilmiyormuşum. Televizyonu kırdım arkadaşlar, şimdi sahibi mahibi gelmesin beni sikmesin. <laughs> Ya kanka buradan ne nasıl geçeyim ben? O. Ya ananı sikeceğim çocuğum ya. Buna nasıl geçsin bu tırponu, buna mı soksam? Senin balonlar da çok sar. Dokunduğumuz zaman patlıyor amına. <laughs> Ne yapalım biliyor musun? Bu balonu patlatayım kaçayım ben. Kaç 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 kaç. Ah ah. Hadi gel hadi gel hadi gel hadi gel. Ananı sikeyim geliyor. Çocuk anamı sikecek gibi duruyor, bak bakıyor bana amına. <laughs> Savaşta beni sikecek. Boşunu sikeyim. Ya ne yapıyorsun abi sen? Amına koyayım. 2015'te park etme oyunlar oynar gibiyiz amına koyayım. Kendi patlattı var ya, kendi patlattı. Kendi patlattı mal. Ne oluyor lan, alarm çalıyor. Bu alarm ne çalıyor? Kim arıyor lan? Şşş. Alo. Kimse yok, kimse yok bak. Çalıyorum ben bu telefonu, haberiniz olsun. Aramayın. Numarayı aramayın, tamam mı? Bu numarayı aramayın. Arayanı sikerim. Tamam artık aramazlar. Altıma sıçış aramazlar.
Palyaço nerede palyaço? Sormasaydım keşke. Ben yokum. Ananı sikeyim. Sıkıştı çocuk buraya ya. Merhaba. Anasını sikti amına koymaya yerim. Palyaçonun karısı. Öpüp heder bacısı. Heh heh. Kör herhalde amına koydum oldu. <laughs> Yangın geldi ya yani. Nefsimizi. Aga ilk maç kolaydı. Biraz para palyaçonun anasını sikeyim. Yan keskici. Göt veren. Bu ne lan? Goldron. Oo, da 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 Tofaş Doğan, Eslex, Esmer'i çok severiz. Na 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 yan yan virajda top karışlar, göz kamaştırıyor bizim Tofaşlar yan.
Yan yan virajda koptu kayışlar, göz kamaştırıyor bizim tofaşlar. Zenon farımda keskin bakışlar.
O la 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 la. Ben bunu sevdim ya. Adamdan böyle kaçarım ben. Ne varmış? Bunu alayım. Cal alayım bir tane. Ne alayım 2K'lık? 2K, 2K, 2K. Tamam bunu alacağım. Hop. Aldım. Hadi gidelim. Maşallah bana. Hadi bakın başlayalım. Oh! Bir de yeni harita gelmiş arkadaşlar. Onu söylemeyi unuttum herhalde. Bugün bu videoda gelirse çok güzel olur. Ananı sikeyim. Bu da neye sövdüm bilmeyenler için. Yanlışlıkla elimi monitöre vuruyorum ve monitör sallanıyor. Merak etmeyin, hiçbir şey olmadı. Hadi devam edelim videoya.
Hitman Manor geldi. Yani şu kafa var ya, kocaman Hitman. Onun evinden. Evet, güzel eve benziyor. En labirentli evimize hoş geldiniz. <laughs> Ben bu dar alanları sevmiyorum ya ama döndürebilirim ben bunları.
Vira mortal, ela vira mortal de boca abaixo, cima da minha vara. Ela vira mortal de boca abaixo, cima da minha vara, cima da minha vara.
Oy. Elini sikerim ha, git. Oh. Nerede ki? Ay ben nereye gitti? Herhalde bunun adı Shadow Shield arkadaşlar. Shadow. Adı üstünde Shadow olduğu için. Kendisinin adı. Nereye gitti bilmiyorum. Ya da bu da gitmiştir. Bu banyoyu seviyorum. Ananı sikeyim. Cinderella çıktı amına koyayım. Da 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 na na ne? Mevlana arkadaşlar. Ya götünü sikeyim senin. Hah oraya. Bir şey olmaz. Hadi bakalım. Daha etrafa bakamadık ki arkadaşlar, adam akıllı ya. Bir de ben... Neyse devam ediyoruz. Dümdüz gideceğiz. Düşündüğüm karakter olmasın. Yani eğer oysa yara yedik demektir arkadaşlar. Haberiniz olsun. Sadece Shadow Shield'ı gördük. Deme sonra götürürüm ya. Sen kal biraz. O kapı açılmış. Bu tablo çok hoş. Alabilir miyim bu tabloyu? Yani para etmese de alak en azından ya. Şunu da alak mesela, kafasına mafasına vururuz. Adamların. Bu ne lan? Arkadaşlar gene tanımadığım bir eşya. Yine de koyalım. Para ediyor çünkü. Arkadaşlar ben olsam burada, tamam mı? Para etmeyen şeyleri de alırdım. Yani para etmeyen şeyleri para eder diyerekten alırdım direkt.
Ama altıma sıçtım. Karı sen mal mısın? Ben sonra alacağım ha. Sen dur yerinde. Sen ben sonra alacağım. Seni hatta ben almayayım. <laughs> Sikeceğim seni sikeceğim. Burası herhalde extraction point, evet. Of. En sevdiğim bölüm ya. Yüzük. <laughs> Nişan yüzüğü. He. Hadi gidelim. Bakalım girişi kolaysa çıkışı da kolaydır. Bakacağız. Tamamdır. Şu kapıyı bir girek bakalım. Ay bir ay aç kapıyı lan.
FBI, open up!
Çok ses yapıyor ya, orospu çocuğuna bak. Oğlum daha diğer şartımızı görmedik. Ne ki acaba?
Merhabalar.
Ben bir daha şu ağzımı açmayayım bence. <laughs> Ne diyorsam hep oyunu öyle çıkıyor ya. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Ya yaşadığımız şeye bak. Ne bu adı neydi bu karının ya? Karı mıydı neydi bilmiyorum. Bir daha vuracak amına koyayım şimdi. Kapıyı kırdı. Abi bağırma lütfen, bağırma ya lütfen. Lütfen bağırma. Anasını sikecek bu abi şimdi. Bağırma kardeş. Rahat ol ya. Ya bağırma bağırma, ben korkuyorum ya. Anasını siktik zaten.
Gitti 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 gitti. Belli bu karakteri biliyorum. Arkamızda, arkamıza bakmamız lazım. Arkamızdan sinsice geçiyor geçiyor B B B C B C. Seni koyalım ilk bir. Arkadaşlar bakın çok güçlüyüm. Hadi yakalayın da beni görelim. <laughs> Böyle bir şey oluyormuş ancak. Abişim mavilendim. Buna kilitlendim mavişim. Mavilendim. Kapına kilitlendim. Koşuyorum, uhu, koşuyorum. Ve son sürat koşuyorum. Evet, karşıma biri çıkmadan koşuyorum. Evet, kapkaranlık oldu etraf, ayağa yiyeceğiz şimdi. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillah. Anayın amını Arkamdan gel, karı geliyor, arkamdan karı geliyor. Koş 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 koş. Oo, koş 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 koş. Geliyor, koş, geliyor geliyor. Lan geliyor geliyor lan geliyor. Ana bana kaç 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 kaç. Hadi gelsene lan köpek, gel hadi gel gel gel. Hadi. Gel. Ne kadar toplamışız arkadaşlar bir bakalım. Bu kadarlık yeter. Eşyalarımızı toplayalım. Ondan sonra bırakırız. STR lazım. Bana silah lazım, silah silah. Ya sen de lazım değilsin bana. Al, sen de lazım değilsin bana sen. Sen de bana lazım değilsin. Sen de bana lazım değilsin. Ekstra jump alalım. Spring speed alalım. Can alsam mı acaba? <laughs> 7K'ya. 7K'ya bir tane Health bar alalım. Health bar da. 3K'lık bir şey de alabiliriz. 3K'ya hiçbir şey alamıyoruz ya 3K'ya. Borçlanabiliyor muyuz? He? Oh, bu ne lan?
Bunu alacağım. Bunu nasıl saklıyoruz buraya? Dur. Şunu şuraya saklayayım. Dönüş alacağım bunu. Tamam. Sen kal burada. Neyse. Yeter bu kadar arkadaşlar, gidelim. Gidelim, bu kadar. Bu kadar yeter. Uf. Şöyle bir hop alalım bunları. Artık daha hızlı koşuyorum. Ekstra atlayışım var. Bir de range'im var. Gösterelim arkadaşlar, bu kadar. Evet arkadaşlar, diğerki levellerde görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.